Gemi personelime güveniyorum.
Seni bu gemiye kaptan yapanın mına koyayım.
Ne olacak? İyi de oldu aslında. Şimdi ben bilmiyorum ya buraları, kaybolurum falan bir de.
Yok ya, ne kaybolacağım, mal mısın? Buradan aşağı indin mi zaten deniz. Her yerden denize ulaşıyorsun yani. O sokaktan denize girebilirsin. Arka taraftan böyle dümdüz aşağı yerde yine denize gidersin. Her türlü bütün yollar denize çıkarır. Arada bir mal mısın mı dedim ben sana? Dedim mi onu ya?
Evet dedin. Ee, sen biraz romantik anların katili misin acaba?
Niçin?
Evet gel bir denize bu taraftan gidelim mi?
Merhaba, şarjın var mı?
Hastasıyız dede.
Buyurun, içeride termik santral var.
Ne içiyorsun can?
Gerek yok ya. Ya ne gerek yok abi, bırak Allah'ını seversen bırak ya.
Kamil, unutma ki ben cinayetten girdim ona göre ha.
Yerim senin cinayetini ulan. Ulan gören deden adam vurmuş. Ulan cüce zavallı bir karış ezmiş. Gelmiş burada dayılık yapıyor ya.
Oğlum o kurttu bir kere.
Oğlum cevap verme bana. Tamam tamam. Lan oğlum cevap verme bana. Cevap verme lan şuna, cevap verme lan.
Şşş, tamam oğlum büyütmeyin lan. Küçücük adam be.
Yaşına başına bakmadan utanmıyor musun lan duvara işemeye ha?
Çok, çok özür dilerim. Yani arkadaş çok ısrar etti abi, ben de şey yapamadım.
Lan!
Stren, stren, stren.
Sen!
Efendim abi?
Siktir lan! Sen!
Al hayırlı olsun. Oğlum o gavat utanmadı hadi.
Öpem ağam.
Siktir.
Hocam araba bende, merak etme ya.
Çekilme! Çekilme!
Kim lan o hırsız?
Abi öyle değil mi? Kendisi gönül elçisi.
Siktir lan.
Nil, yemeğin üzerine bir tatlı meyve bir şey söyleyeyim mi? Ne söyleyeyim?
Aa tabii olur. Ah, senin en sevdiğin meyve ne?
Pembe, mavi, yalanlar.
Ee, şeftali. Şeftali. Senin?
Ee, muz.
Hanginiz İngilizce biliyorsunuz bakayım?
Ben böyle biraz biliyorum da baba, yeterli değil tabii.
Ben de okuldan kaldığı kadar çat pat.
Vallahi benim İngilizcem gayet iyidir. Hello, how are you lady? Let's go hotel, give me a kiss, Jennifer Lopez, Angelina Jolie, Michelle Pfeiffer gayet iyi bilirim yani.
Ee, ağam yani bunlar avrat ismi değil midir sen biz?
Şuraya oturalım.
Oraya oturamayız aşkım.
Niye oturamıyoruz ya? Benim bir isteğim olmayacak mı?
Aşkım ayna bu, aynaya mı oturacaksın ya?
Ha tamam. O zaman şuraya oturalım.
Vedat kendimi öldüreceğim. Sinirden şiştim. Hırsımı kimden alacağım bilmiyorum Vedat. Saçmalama bacanak geç.
Up from my ship, du Arschloch. Hast du mich gehört? Get out on my ship. Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim var.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde! Hav! Siktir git! Hav! Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Eyvallah. Amına koyduklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Hop!
Mahkum benimle gel.
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık. Lütfen ya. Bana bak, eğer oradaki manzarayı bir kişiye anlatırsan seninle çok kötü oluruz. Tamam mı? O insani bir ihtiyaçtır, tamam mı? Şuraya bak. Bütün dünyayı kaçırmış ibneler ya.
Sabri abi. Sabri abi. Sabri abi ne oldu yüzüne ya? Kızardı. Terliyorsun, ne oldu?
Antibiyotik alıyorum ya, ondandır.
Abi ayıp ya. Gene karıları kesiyorsun.
Bu nedir arkadaş?
Ah Fikret abi. Ben de size giyecek bir şeyler getirmiştim. Hani belki üstünüzü değişmek istersiniz diye.
Çok mu istiyorsun?
Pardon, anlamadım.
E, e, tabii bir yerde rahatlamak lazım. Doğru söylüyorsunuz. Teşekkür ederim. Ah be Melis. Abi diyerek bizi bitirmem be Melis. Ah be Melis be. Ulan beş aydır tapınakta kel görmekten bıktım ya. Bu nasıl bir güzelliktir arkadaş? Demek çok soyunmamı istiyorsun ha?
Piyasanın durumu nedir dayı?
Ne?
Piyasanın durumu nasıl? Bir asker kardeşimiz var da çocuk arabada mevzusunu açtı. E malum iki aydır tık yok. Asansör düğmesi misali içine girmiş. Anlatabiliyor muyum? Hani bisiklet kiralıksa bir beş dakika binsin sevaptır.
Karımı satıyoruz oğlum biz. Karımı satıyoruz lan.
Tamam abi, satmıyormuş.
Pezevenk mi sandın lan sen bizi?
Öğrenmiş olduk. Hayırlı akşamlar abi.
Pezevenk miyiz lan biz?
Manyak lan bu. Kafayı yemiş lan bu, pezevenk değil oğlum.
Bas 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 bas.